Arife günüydü. Bizim elemanlardan bir tanesi müşteri 7 tam karşılığı veriyor parasını. 7 tam vereceği yerde 10 tane tam veriyor. Yani 3 tane tam fazla veriyor müşteriye.
Olay 9 Nisan Salı günü Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Alaybey Mahallesi Gaziler Caddesi'ndeki bir döviz bürosunda meydana geldi. İddiaya göre bir müşteri 7 tam altın almak için döviz bürosuna geldi. Döviz bürosu çalışanının bir anlık dalgınlığı sonucu yanlış işlem yapılmasıyla birlikte 115.080 TL aldığı müşterisine 7 tam altın yerine 49.500 TL fazla olacak şekilde 10 tam altın verdi. İşlemi tamamlanan ve altınları alan vatandaş döviz bürosundan ayrılırken o anlarsa bürodaki güvenlik kameralarına yansıdı. Döviz bürosu çalışanları vatandaşa seslenerek fazla aldığı 3 tam altını geri getirmesini istedi.
49.500 TL'ye tevakkül ediyor. Duyarlı bir vatandaştı zaten. Çünkü Arife günü kalabalıklığı vardı. Hata oluyor tabii ister istemez. Duyarlı vatandaş olduğu için o farkına varmamıştır o. Farkına vardığında geri getirmesini talep ediyoruz. Çünkü emek yani sonuçta az bir şey değil yani 3 tane tam 50 milyar bir para ediyor. Yani yazık günah Arife günü o çocuktan çıkacak yani o para. Yani duyarlı vatandaş olduğundan dolayı getireceğini sanıyoruz yani. Arife günü kalabalıktan oluyor biraz. Bir de müşteri yoğunluğundan oluyor. Yani üst üste her şey bindiği için hemen müşteriyi hemen birden çıkarmaya çalışıyoruz. Yani hızlı bir hareket etmeye çalışıyoruz. Ondan dolayı kaynaklanıyor yani sistemsiz değil de şeyden var. Nasıl diyeyim? Hemen işte işlemi yap gönder, işlemi yap gönder sisteminden dolayı oluyor yani. Tabii bundan önceki olaylarda getiriyorlar yani. Çünkü ya aslında buraya gelen vatandaşların hepsi duyarlı. Farkına varınca getiriyorlar tekrardan. Tabii duyarlı vatandaşa benziyor. Getireceğini düşünüyorum yani farkına vardığında. İnşallah getirir diyelim. Ne diyelim.